Geldi, sıcak börekler geldi. Çok güzel yaptım.
Getir bakalım. Aman ellerine sağlık. Hadi Azime, Cemo siz de oturun bakalım. Kutlama yemeği bu.
Aziz Bey'im daha yok.
He ya, benim karnım sırtıma yapıştı. Biz başlayalım.
Cemo, evin beyi gelmeden başlamak ne demek ha? Saygısızlık yapma.
Adem ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Her şey Aziz'e tabi değil. Hı?
Adem, sen pek iyi görünmüyorsun ha? Huysuzsun gene bugün. Ne oldu?
Yok bir şey.
Hah, Aziz hoş geldin.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Aziz.
Hoş geldin.
Başlasaydınız.
Başladık zaten.
Hadi bakalım. Gel.
Babamın dükkanına haciz gelmiş.
Ne diyorsun Adem?
Ne? Allah korusun. Sen niye bunu daha önce söylemedin Adem ha? Kaç vakittir evdesin böyle?
Fırsat olmadı.
Ben gidiyorum. Ben burada durup...
Halacığım otur. Gidip ne yapacaksın şimdi? Hiçbir şey. Sabahleyin ben kendi ellerimle götürürüm seni, söz.
Aziz sen biliyordun değil mi ha?
Ben dükkandayken haciz memurları boşaltıyor dükkanı.
Vicdansızlar. Çok şey almışlar mı?
Halledeceğim, sen merak etme. Hadi.
Aziz nasıl halledeceksin ha?
Var aklımda bir şey.
Kardeşim ne halde, ben gidiyorum.
Halacığım, halledeceğim dedim.
Biz de bunu bekliyorduk.
Maksude duyduklarım doğru mu?
Ne duydun ki?
Evlenecek misin sen? Kenan'la.
Evet evleneceğim.
Maksude sen ne dediğini duyuyor musun? Kenan'la. Hem Mustafa?
Mustafa öldü Aziz. Seninle bir yola çıktı. O yolda onun eceli oldu. 5 tane çocuk da ortada kaldı. Babasız.
Sen çocuklar için mi evleniyorsun yani? Manastırdan da böyle mi aldın onları?
Evet.
Maksude lüzum yok. Biz Efnan'la evlendik. Zaten çocukları evlatlık olarak alacaktık.
Çocukların benim yanımda kalması daha münasip Aziz. Ben evleneceğim Kenan'la.
Buna müsaade etmem.
Bu konuda sana söz düşmez. Kenan hem benim hem de babamın rızasını aldı. Maksude istediğiyle evlenebilir.
Senin haberin vardı yani.
Kenan geldi benimle konuştu. Rızamı aldı.
Yeter! Galip ne halde? Siz burada Maksude evlensin mi evlenmesin mi diye birbirinizle tartışıyorsunuz. Yeter!